Ee, bize bir transformatör vermiş ve giriş bobinine iki yüz yirmi volt değerinde alternatif gerilim uygulandığını belirtmiş. Ee, buna göre V bir, V iki değerleri kaç volttur demiş. Ee, V bir bölü N bir ile V iki bölü N ikinin eşit olması gerekiyor. O zaman iki yüz yirmi bölü dört N eşitmiş. Yani bu hepsi birbirine eşit olduğunu biliyoruz biz. Ee, buradan V biri bulduk zaten üç yüz otuz volt. E, V iki de yine buradaki oran orantıdan. V iki de şöyle yazayım. V iki de e, elli beş volt. Bize zaten V bir ve V iki değerini sormuştu. V bir üç yüz otuz, e, V iki de elli beş. E, sarımların, evet bize bir transformatör vermiş. Sarım sarısı dört N, çıkışlarındaki sayıları da iki N ve N'miş. E, bize K N nokta arasındaki gerilimin kaç volt olduğunu sormuş. kırk bölü dört N. Yine eşitliği hemen sağladık. iki N. Bu üçünün birbirine eşit olduğunu biliyoruz. E, buradan V K R eşittir yirmi V çıkıyor. yirmi volt çıkıyor. V M N de on volt çıkıyor. Şimdi hem V K R'yi hem V M N'yi bulduk. yirmi volt'a on volt. Ee, bize V K R ve V M N sarımın yönlerinden dolayı zıt fazla olduğundan dolayı bunlar zıt. Çünkü biri bu taraftan biri bu taraftan yapılıyor. V K N yirmi eksi ondan on volt gelir. Ee, bunu ondan çıkartmamız gerekiyor çünkü farklı yerlerden yapılmış. Cevap on volt. Ee, yüzde seksen verimle çalışan şekildeki transformatörde primer devredeki akım şiddeti I bir kaç amperdir demiş. Ee, buradan önce V ikiye bakalım hemen. V ikinin kaç olduğunu bulduk. yüz volt. Bunu buraya yazdık. Ee, V iki eşittir I iki bölü R çarpı. Buradan I ikiyi bulacağız şimdi. yüz bölü elliden iki A çıkıyor. E, I ikiyi de bulmuş olduk. iki A. Bizden I biri istemişti. E, verimi seksendi. Yani seksen bölü yüz eşittir. I iki ve V ikinin çarpımıyla I bir ve V birin çarpımına eşit. E o zaman burada içler dışlar yapıyoruz. Oran orantı dört bölü beş eşittir. iki çarpı yüz I, I iki ve yirminin çarpımına aynı olması lazım. Buradan I bir on iki virgül beş A, on iki buçuk A çıkıyor. Yani e, I biri sormuştu bize yüzde seksen verimle çalışan transformatördeki e, I bir de on iki buçuk amper. E, yine iki tane tra- e, transformatörümüz var. X transformatöründe seksen voltluk alternatif geri uygarında, Y'den de yirmi voltluk. Bize neyi sormuş? N K sekiz N'ymiş. E, N, N V M ve N M'yi sormuş. V N'ye bakacağız önce. E, burasının yirminin buna eşit olduğuna göre, yani burasının yirmiye eşit olduğuna göre cevabımız da iki çıkar. E, N'nin N M'ye oranı ikidir.